Herkese merhabalar. Bu hafta da herkesin kolaylıkla evinde yapabileceği temel basit hareketlerle başlayalım. Önce ısınma hareketleriyle yanlara doğru. Evet, son saniye. Son üç, iki, evet bir. Dinleniyorsun şu an. Nefes al ver. Evet, nefes alıyorsun. Tekrar başlatacağım birazdan. Evet, başla tekrar. on beşer saniye bunu yapabiliriz. Durmadan. Evet, son üç, iki, evet bir. Evet, dinlen. Evet, şimdi diğer hareket öne, geriye. Evet. Evet, son üç, iki, bir. Evet, dinleniyorsun. Nefes alıp veriyorsun. Tekrardan. Aynısı. on tekrarla. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Evet, bırak. Tekrar bir diz çekme hareketimiz var. Diz çekeceğiz yukarı. Olduğun yerde. on saniye kadar. Evet. Yavaşça bırakıyorsun. Son bir kere daha yapacağım. Nefes alıyorsun. Aç bacağı. Burnundan alıyorsun, ağzından veriyorsun. Tekrar bir on saniye daha. Evet. Bırak. Bir nefes al. Al nefes. Evet. Şimdi on tane bu hareket. on tane hareketten sonra bir karın hareketi göstereceğim. İki set şeklinde yapacağız bunu. Evde bir yastık olabilir. Yastık ya da daha sert bir sehpa da olabilir. Sizin tercihiniz. Evet, on tane. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bir beş saniye kadar dinleniyorsunuz. Sonra yerde, yer hareketinde. Evet, bacak bu şekilde. Kafam tam yere yatmıyor. Dizime doğru. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Tekrar.
Bir on tane daha burada. Sonra tekrar beş tane karın hareketi. Aynı set devam ediyor. Çok hızlı yapmaya gerek yok. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Yürürken nefes alıp veriyorsun. Evet, tekrar yerdesin. Bir beş tane daha aynısından yapıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şu an dinleniyorsun. Farklı bir harekete geçeceğiz bundan sonra. Aynı şey. İkişer set yapıyoruz her birinden. Evet, bir nefes alıyorsun. Açıyorsun bacağını. Ortaya doğru esne. Sağa doğru esne. Sola doğru esniyorsun. Evet, ikisini birden tutuyorsun. Aşağıda bekliyorsun. Evet, bırak. Şimdiki hareket farklı bir hareket olacak. İster kolunu kullanabilirsin. dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bırakıyorsun. Yerde. Evet, şimdi yine aynısından aynı tarafa. Bu sefer elim içe doğru gidecek. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Dinleniyorsun biraz. Aralarda dinleniyorsun yürürken. Evet. Tekrar bir on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Yürürken aynı zamanda araları boş geçmiyorsun, nefes alıp veriyorsun. Aynı şekilde içeriye doğru ellerim yine. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Dinlen. Evet. Nefes alıyorsun. Bacağımı açtım. Nefes aldım. Bekliyorum. Evet, bacağını birleştir. Arkalarını esnetmeye çalış. beş saniye kadar bekliyorsun. Farklı bir harekete geçeceğim bundan sonra. Bundan sonra da yanlardayım. Şu bak. Yukarı doğru. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Yerdeyiz şimdi.
Ayağımın yanlarına doğru beşer tane. Bir sağ bir sol bir yapıyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Tekrar aynı bacakla devam edeceğim. İkişer set yapıyoruz her birinden. Evet. Başlıyorsun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, aynı hareket yanlarına. Tekrar beşer tane. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Dinleniyorsun. Nefes alıyorsun. Nefes alıyorsun. Aşağı doğru eğil. Esneyecene. Aşağıda bekle bir süre. Toparla. Diğer bacağa geçeceğim şimdi. Evet. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi yerdeyim. Dizlerimin üstündeyim. Yanlarıma doğru. on tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Dinleniyorsun. Tekrar aynısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bir on tane daha yanlarımıza yapıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Nefes alıyorsun. Evet, boşalt nefesini. Nefesini boşalt. Tekrar başka bir harekete geçeceğim. İyicene dinlen. Al nefes. Evet. Diğeri de parmak ucunda. İster yastık olsun ister sehpa olsun fark etmiyor. İkisini de birden. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yerdeyim şimdi. Evet.
Ellerim yanda. Ayaklarım yukarıda beş tane. bir, iki, üç, dört, evet beş. Bırak. Tekrar aynı hareket. Aynısındayız. on tane başlıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yerdeyiz şimdi. Son soğumaya geçeceğim bundan sonra. beş tane. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bırak. Evet, dinleniyorsun. Açtım bacağımı. Sallıyorum. Evet, ikisine birden esne. Evet, sağ bacak. Sol bacak. Evet, sol bacakla kal. Evet, bırak diğer bacak. Tuttum, bekliyorsun. Evet, ikisini birleştiriyorsun. İçeride. Evet, bırak. İçeride. Bir bacak. Sol bacak içeride. Tuttum, bekliyorum. Evet, sağ bacak dışarıda. Tuttum sağ, sol bacağımı. Evet, bırak. Sol bacak yerinde. Sağ bacağı tuttum. Evet, ikisini birleştirdim. Kollarımı da dışarı itiyorum. Bacaklarımı da içeri doğru çekmeye çalışıyorum. Evet, bırak. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere.